Herkese merhaba arkadaşlar. Remzi Kamalak YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk içerik videomuzda sizlerle beraberiz. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün konumuz PES yirmi birde neler gelecek, neler değişecek, neler gidecek, neler taşınacak. Herkesin merak ettiği en büyük soruyla başlayalım arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobile Ekim sonunda çıkacak. Tam bir tahmini tarih vermek gerekirse yirmi iki Ekim olarak düşünülüyor. Fakat bu tahminidir sadece. Ama kesin olarak biliniyor ki Ekim sonunda çıkacak. Hemen konuya geçelim arkadaşlar uzatmadan. iki bin yirmide olan oyuncular ve iki bin yirmi birde dönüşecekleri oyuncular görünüyor. En baştan beri söyleyelim. Taşınan oyuncu diyor. Bu taşınan oyuncu dediğimiz iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçmiş oyuncular. Gri oyuncular dediklerimiz. Ve box draw oyuncuları, standart oyuncular. Bunlar eğer bu oyuncu PES iki bin yirmi birde yer alıyorsa taşınan oyuncuya dönüşecek. Gri oyuncuya dönüşecek. Ama yer almıyorsa aynı değerlerde rastgele herhangi bir oyuncuya Player of the Week oyuncuları, öne çıkan oyuncular, yani mor toplarımız. Bunlar eğer yer alıyor ise gri top taşınan oyuncuya dönüşecek ve değeri de düşecek arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, doksan sekiz Zaniolo'nuz vardı ya. Heh, artık o doksan sekiz değil. doksan dokuz Sarılar, doksan sekiz Busquets'ler falan, bunların hepsi gidecek. Standart oyuncuya dönüşecekler, taşınan oyuncuya dönüşecekler. Eğer bu oyuncu yer almıyorsa standart herhangi bir oyuncuya, aynı leveldeki herhangi bir oyuncuya dönüşecekler arkadaşlar. Normal box draw topuna dönüşecekler. Efsane oyuncular yine efsane oyuncu olarak kalacak. Fakat eğer bu efsane oyuncu PES iki bin yirmi birde yoksa, mesela Patrick Vieira PES iki bin yirmide varsa, PES iki bin yirmi birde yoksa aynı değerlerde, aynı overall'deki başka bir oyuncuya dönüşecekler. Unutulmaz an, ikon dediğimiz oyuncular, bunlar yine aynı şekilde gidecekler. Hiçbir şekilde değişiklik sergilemeyecek yer alıyorsa, ama bu oyuncular yoksa PES yirmi birde bu oyuncular yerine yine aynı değerlerdeki farklı oyuncular gelecek kadromuza. O, bu oyuncuların levelleri. Eğer bu oyuncu bir seviye ise bir seviye olarak gidecek. Eğer on dokuz seviye, maksimum seviyesi on dokuz ise, mesela bu adamın iki bin yirmideki seviyesi, max seviyesi on sekiz ise bu adam on sekiz max olacak. Yani bu adam max'sa max olacak. Fakat max'ı kaçsa o olacak. Mesela bu adam maksimum yirmi dört seviyede herhangi bir oyuncu. Fakat PES iki bin yirmi birde maksimum yirmi bir. Bu adam yirmi bir seviye olacak. Bu oyuncu da yer almıyorsa, hani bir, birinci seviye bir oyuncu yer almıyorsa size max seviyede herhangi bir oyuncu verecekler.
Menajerlerimiz, eğer menajer yer alıyorsa aynı şekilde gidecek ve fakat bu menajerlerin kullandığınız yönetim becerileri kalkacak. Eğer yer almıyorsa o menajer yerine herhangi bir menajer seçebileceksiniz. Eğer aynı menajerden iki tanesi varsa ve bu menajer yer alıyorsa birinci olarak o menajer, ikinciye istediğiniz bir menajer seçebileceksiniz. Yani ikisi aynı menajer gidemeyecek. Yani iki tane romanı oynatamayacaksınız. Ama yer almıyorsa da iki farklı menajer seçebileceksiniz. En çok sorulan sorulara devam ediyoruz. Bu taşınan oyuncularla ilgili farklı olacak şeyler diğer standart oyunculardan. Bu oyuncular serbest bıraktığınızda benzer genel dereceye sahip diğer oyuncu türlerine göre daha fazla G P kazanacaksınız. Arkadaşlar şu an oyuncu satmanıza gerek yok. Oyuncu satmayın hiçbir şekilde. Taşınan oyuncuların kondisyon derecesi sabit olarak C olacak. Aynen, bu üzücü yani. B kondisyon A kondisyona dönüşemeyecek arkadaşlar. Etkilenmeyecek hiçbir şekilde de canlı güncellemelerden. Bazı online etkinliklere de katılamayacaklar. Katılsalar da bazı online etkinliklerinde diğer oyunculardan daha düşük bonuslar verecek. Diyor ki alınmamış gelen kutusu öğeleri güncelleme yayınlandıktan sonra alınabilir olmaya devam edecek mi diyor. Evet. Geç Ertan. Evet. <laughs> Çok net ya. Aynı şekilde kullanılmamış Silver Ball, Gold Ball ve Black Ball topları da gelecek sizin gelen kutunuza. Fakat bu oyuncuları almanız için size kısa bir zaman verilecek. Oyuncular ve menajerler için kalan sözleşmeli maçlar taşınacak mı diyor arkadaşlar. Şöyle yani mesela Messi'nin üç maçı kalmış. üç maç sonra sözleşme yenilenmesi gerekiyor. Hayır. Bütün oyuncular üç, üç maçı da kalsa, beş maçı da kalsa, yirmi maçta yapmışsanız daha fazla sözleşme verseniz de bu adam standart on sözleşmeli maçla başlayacak. Menajerler için de yirmi beş maç olarak ayarlanacak. Diyor ki kullanılmamış sözleşme biletleri, pozisyon takviyeleri, beceri fişleri, yönetim becerileri, desteği öğeleri taşınacak mı? Evet, taşınacak. PES yirmide oyuncuların üzerine kullandığım öğeleri PES yirmi bire taşınacak mı? <clears throat> Bakın çok önemli bu. Hayır. PES yirmi oyuncularına kullanılan yeni oyuncu becerileri ve pozisyon desteği öğeleri, etkileri güncellemeyle geçersiz kılınacak. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bir adama siz pozisyon desteği verdiniz. O S adam G F'de daha yüksek oynamaya başladı. Bunların hepsi iptal olacak. Standart oyuncuya sanki bokslardan ilk çıkmış oyuncu gibi olacak. Bu yüzden de şu an beceri fişlerinizi, pozisyon takviyelerinizi, sözleşme biletlerinizi saklayın. Kullanmayın. iki bin yirmi birde bu adamların hepsi standart başladığı için çok ihtiyacınız olacak bunlara. Menajerlerin üzerinde kullandığın öğelerin etkisi de gidecek. Hani maliyet arttırmak için sekiz yüz kırk, sekiz yüz altmış, dokuz yüz yirmiye kadar çıkarıyorsunuz ya. Bunlar da sıfırlanacak. O yüzden şu an maliyet arttırmaya gerek yok. Yönetim beceri fişiniz varsa ki sanmıyorum yoktur yani. Kalmadı kimse de. Olsa herkes romana basardı.
Taşınan oyuncular takas edilebilir mi? Bakın bu çok önemli. Şimdi atıyorum arkadaşlar, sizin iki tane Box Draw'dan çıkan Agüero'nuz var. Bir tane de haftanın oyuncusundan gelen Agüero'nuz var. Ama bunlar farklı kart olduğu için PES iki bin yirmide siz bunları takas edemiyordunuz. Bu üç oyuncu da taşınan oyuncu olarak olduğu için aynı kartı sahip olacaklar. Ve bunları da standart herhangi bir oyuncuyla değiştirebilecekler. Yani dört tane Immobile'niz var. iki tane de pot Immobile'niz var. Bunları satmayın. İki takas olarak kullanacaksınız. iki bin yirmi birde bu adamları takas edebileceksiniz. Kartlar aynıya dönecek. PES iki bin yirmi birde yine en fazla beş yüz oyuncuya sahipsiniz. Bunda hiçbir şey değişmeyecek. Uyumlu olduğu platformlarda herhangi bir değişiklik olacak mı? Hayır. Bütün platformlarda tekrar yine aynı şekilde uyumlu olacak. Bu konuda hiçbir değişiklik olmayacak arkadaşlar. İlk kez oynamaya başladığımda takımda yer alan oyuncular taşınacak mı? Evet. Bu beyaz toplar falan filan bunlar taşınacak. İlk oynandığın, oynadığınız oyuncular. Ve en çok merak edilen şeylerden biri MyClub paralarım taşınacak mı? Evet, taşınacak arkadaşlar. MyClub paralarınıza hiçbir şey olmayacak. Bunlar şu an kullanıp çarçur etmeyin, bir manası yok. iki bin yirmi birde standart oyuncuya başlayacakları için. O yüzden herkesin en çok ihtiyacı olduğu şey MyClub'tır. Haberiniz olsun. G P'leriniz de taşınacak ve G P ile efsane alma işi devam ederse ki bu çok önemli. iki bin yirmi birde çok fazla ihtiyacımız olacak. Normal oyuncular için de, çünkü ileride siyah top, iki bin yirmi birde siyah top çıkarmak muhteşem şey olacak. Temel takım ne olacak arkadaşlar? Bu temel takım dediğiniz şey model takım. Mesela Juventus'un daha önce forması yoktu. İsmi de yoktu, lisansı yoktu. Black White olarak kullanılıyordu. Şu an Juventus olarak kullanılabiliyor. Mesela atıyorum PES iki bin yirmi bir Arsenal'ın lisansını alamazsa farklı forma olur, farklı takım taşınır. Bu önemli bir şey değil. Diyoruz ki oyun kontrollerinde herhangi bir değişiklik <laughs> var mı diyor. Yok. Mesela iki bin yirmide Marsilya dönüşü yapamıyorsunuz ya. Heh, işte iki bin yirmi birde de Marsilya dönüşü yapamayacaksınız. Hiçbir değişiklik yok. Gene her şey aynı arkadaşlar. <laughs> Online maç derecem taşınacak mı? Hayır. Ben bin dört yüz T G'yim aga. Ben bin altı yüz T G'yim aga. Hikayeler sona erecek. Herkes sıfırdan mı başlayacak? Maç kayıtlarım taşınacak mı? Evet. İstatistikleriniz taşınacak. Evet arkadaşlar, bana en çok gelen soruları, önemli olan konuları cevapladım. Daha fazla merak ettiğiniz farklı şeyler varsa PES iki bin yirmi bir ile ilgili yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışayım. Bir de buraya kadar geldiysen bir like atıp abone olursan çok sevinirim. Yeniyiz, ayağımız alışsın diyoruz. Siz de like atın, sizin de ayağınız bana alışsın arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.